Selam gençler, nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bugün efsane pro kıyafet değiştirdi ve Minecraft'ta bugün arkadaşlar çok acayip macera içerisinde olacağız. Evet, videomun sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Nasıl, yeni kıyafetimi beğendiniz mi? Efsane pro oyuncunun yeni skin'i bu arkadaşlar. Evet, arkamda kim var biliyor musunuz? Bir polis abla var. Ama neden bu polis abla ya? Burası arkadaşlar Dark Riddle'ın mekanı. Minecraft'ta başka hiçbir yerde göremezsiniz arkadaşlar. Minecraft'ta Dark Riddle böyle bir yere ev yaptı. Ve şimdi onun bodrum katındaki o çok gizli uzay üssünü bir şekilde çözmemiz lazım arkadaşlar. Evet, ala polis ablanın önünden geçiverdik ya. Beni görse yakalardı. Evet arkadaşlar, bakın Dark Riddle'ın evine bakın bakalım kendisi nerede? Bakalım kendisi nerede arkadaşlar bizi. Anam orada lan geziyor.
He, he, elma ağaçlarım nerede? Niye büyümedi daha bunlar ya? He, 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 gel bakayım buraya.
Anam elma ağaçlarında. Anam Dark Riddle lan. Elma, elma mı istedin canın?
Gel. He, he, gel seni yakalayacağım. Ne getirdin? Ne yaptın? Niye, niye buradasın sen?
Ne mi yaptım? <laughs> Ya ben sana bir şey getirmedim.
He?
Gerçekten ağaçları nerede Dark Riddle ya? Ulan sen Minecraft'a mı geldin?
He, Minecraft'a geldin, sen de mi geldin?
Ben hep
Yoksa sen başka bir yerde misin?
Ben hep buradaydım zaten Dark Riddle. Allah beni Minecraft'a yeni geldi zannediyor arkadaşlar. Evet, daha önce Biz amcayı, Scary Teacher'ı ve diğer diğerlerini hepsini Minecraft'a sokmuştuk. Bu sefer Dark Riddle gelmiş. Kendiliğinden gelmiş. Ne izliyorsun lan burada? Anam bizim videolarımızı izliyor Dark Riddle. Aha, bir tane şalter bulduk.
He.
Bir tane şalter bulduk arkadaşlar. Lan orada mısın hala? Anam Dark Riddle'ın tipi çok komik Minecraft'ta. Arkadaşlar çok acayip macera olacak, o yüzden videomun sonuna kadar izleyin. Orada saptırık saptırık duruyor.
Nasıl çıktın oraya? Ben de dolanıp geliyorum yanına.
Anam merdivenden çık çıkma özürlü. Merdivenden çıkamıyor arkadaşlar. Süper bir özellik. Dark Riddle merdivenden tırmanamıyor. <laughs> Evet, eve girdik arkadaşlar.
He.
Şimdi burada ne var? Şifreli bir... Anam burada şifreli bir tane kasa var. Burada şi- neyin şifresi var ki? Anam orada lan bir tane. Anam burada kim var? Anam bir tane daha Dark Riddle var. Hem de uzaylı olan. Lan arkadaşlar ne yapacağız? Evet arkadaşlar, kanalımıza abone değilseniz mutlaka kanalımıza abone olun ve bildirim zilini açın arkadaşlar. Evet anam burası asıl bodrum katın şifresi olduğu yer biliyorsunuz. Gerçek oyunu hatırlarsınız arkadaşlar. Evet burada da bir tane dolap var, açamadım. Anam orada bekliyor. Lan nereye bakıyor lan bu?
He, he, kar mı yağmış? He, he.
Lan bu sürekli gülüp duruyor ya. Kar mı yağmış? Lan nereye bakıyorsun sen? Şş, alo nereye bakıyorsun? Anam ya Dark Riddle.
Aha, gelmişsin yine bahçeye. Bahçeye gelmiş.
Şunu şuraya takalım arkadaşlar. Şunu şuraya takalım.
Bahçe.
Evet, evet bir tane şalter almıştık. Gel gel. Gel bakayım. Bahçeye mi?
He, gel bakayım. He, yakalayacağım seni.
Ya çok ya tipin çok komik. Lan vurma. Bana bak, bana vurma.
Gel, gel, gel. Uzaya fırlatacağım seni. Gel. Uzay arkadaşlarım var benim. Gel.
Uzay arkadaşlarım var. O nasıl bir arkadaşlık ya? İnternetten mi tanıştın? Nereden tanıştın ya? Ne?
He.
Discord'dan mı konuşuyorsun? Nereden konuşuyorsun? Anam buraya geldi. Şşt, giremiyorum, ne oldu içeri?
Merhaba.
Anam buradaki sandık. Anam bu sandık niye açılmıyor buradaki? Bu ne? Kütük var bir tane. Bir tane tahta var. Anam bu mu sandıkmış? Arkadaşlar gizli bir sandıkmış var ya, nereye saklamış ha? Bakayım bunu. Aha şifre yazıyor, yetmiş yedi yetmiş yedi. Anam bu dış. Anam şeyin şifresi bu.
Ne okuyorsun? Ne okuyorsun sen?
Ne mi okuyorum? Sen nereye bakıyorsun? Lan buradayım buradayım. Nereye bakıyorsun?
He, İçeri girmedim. Seni rahatsız etmedim değil mi?
He bak sırtında, evet evet, evet. Sen, sen kafayı yemiş arkadaşlar. Dark Riddle kafayı yemiş. Minecraft'a gelince iyice iyice gitmiş. Her şey gitmiş, kafa göz gitmiş.
Evet şimdi bu şifreyi nerede kullanacağız arkadaşlar?
Uzaylı, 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 yakala şunu.
Ha, şifre yetmiş yedi yetmiş yedi. Kime diyor lan bu? yetmiş yedi yetmiş yedi. Evet şifreye girdik, ne vardı içinde? Oo, bir tane meşale var arkadaşlar. Bunu ön kapıyı açacağız şimdi lan.
Ha, ha, ben de seni burada bekliyordum. Hadi gel.
Arkadaşlar içerideki demek ki uzaylı şeymiş, kopyası. Evet klonlamış kendisini. Kendisini klonlamış, camlardan çıkamıyor muyuz? Evet içeri bir tane uzaylı Dark Riddle klonu koymuş. Dışarıda, dışarıda da kendisi var. Senin saftirik seni. Dur bakalım dur. Şu dış kapıyı açmamız lazım arkadaşlar. Şurayı açmamız lazım. Açıl susam açıl. Evet açıldı arkadaşlar. Nereye gitti lan bu arada bu? Annem saklan saklan.
He, he. Kapıyı açmışsın, gördüm.
Ee, kapıyı açtım. Herkes gelsin. Polis abla gelsin. Polis abla senin neler yaptığını görsün ya.
Abla mı?
He.
Abla!
Şaşırdın mı? Polis abi olması lazım normalde.
Abla!
Arkadaşlar normal oyunda biliyorsunuz. Koca bir birden bekçi var abi. Polis abi var. Burada da abla olmuş ya, bilmiyorum. Neden acaba?
O benim ablam.
Ya nereden senin ablan oluyor ya? Her gördüğün polis senin ablan mı olur? Annem dur girmesin kapıdan.
Gel hadi gel.
Arkadaşlar buraya girmemiz lazım bir şekilde. Anam. Allah abi şu uzaylı uzaylı şeyine baksanıza. Anam anam gözlerim karardı şu an. Anam bana bir şey yaptı sanki ha.
Uzaylı yakaladın mı?
Ana anam arkadaşlar Dark Riddle'ın klonu var burada, Minecraft'ta kendi klonunu yapmış. Anam burada nasıl geçeceğiz? O bodrumu katı. Evet şu şifreli girmemiz lazım arkadaşlar. Çekil lan şuradan. Sen konuşabiliyor musun?
Hey, gel buraya. Nasıl kaçtın elimden? Seni yakalayacağım, seni mahvedeceğim.
Aa.
Gel buraya.
Anam anam anahtarı gördüm. Arkadaşlar Dark Riddle'ın klonu Wilson amca gibi konuşuyor ha.
Gel buraya dedim sana.
Anam bunu kim programlamış? Dark Riddle onu Wilson amca gibi programlamış. Lan sese bak, aynı onun sesi.
Aa, aa.
<laughs>
Yabancılar giremez. Yabancılara yer yok burada. Hele sana hiç yok.
Ya ben yabancı değilim. Ben yabancı değilim ki. Ben hep buralardayım zaten ya. Dur bakayım abi. Ne? Abi onu nasıl atlatacağız arkadaşlar?
He? Dark Riddle mısın sen?
Dark Riddle değilim ben. Evet onu nasıl atlatacağız arkadaşlar?
Dark Riddle, Dark Riddle.
Aha. Aha altın elma buldum arkadaşlar. Bunları yiyelim çünkü onunla kapışma, kapışmak için süper bir enerjiye ihtiyacımız var. Aldık aldık aldık. Oh oh. Ama enerjimiz evet fullledik enerji arkadaşlar. Çünkü uzaylı klon çok tehlikeli. Evet arkadaşlar ben yeni kıyafetimi çok sevdim ya. Tam bir oyuncu. Tam bir efsane pro oyuncu kıyafeti. Evet. Dur bakalım şurada bakalım. Hala orada mı? Abi şu karşıdaki şifreyi görüyorsunuz değil mi? Annem buradaymış. Lan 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 dur. Arkası dönüktü. Hemen şuraya da anahtarı almamız lazım. Anahtarı almamız lazım. Üst kattaki diğer anahtarı buradan bunu alabiliriz ancak anam geçti. Lan görmedi mi saftirik? Ne yapıyor? Aa, anahtarı aldık. Ana Anam dur bakayım kovalayacak beni. Niye görmedi beni bu? Dur bakayım anahtarı aldık ama şuradan çıkamıyorum. Kafamı çıkaramıyorum abi. Her an bana. Gel lan buraya. Şş, sen bana mı vurmuştun deminden? Sen bana mı vurmuştun deminden? Gel bakayım. Anam. Sen gerçek misin? Robot musun? Bir söyle. Anam. Lan sana vurmasaydım keşke ya. Dur şuradan bir. Anam şurada banyo var.
Ha, ay, ay,
Banyoya gireyim. Çekil bakayım şuradan. Elimdeki anahtarı almaya çalışıyor arkadaşlar. Onu vermeyeceğim. Sonuna kadar mücadele edeceğim. Onu vermeyeceğim. Şimdi şuradan banyoya girsek. Aa o robot değil mi arkadaşlar? Onu ıslatsam bozulur. Heh. Giremiyor ki. Aa üstüne su mu tutsam onun? Bakayım şuralara bakalım. İşimize yarar bir şeyler var mı? Dolaplarda hiçbir şey yok. Şu camlardan da çıkılmıyor küçük camlardan ya. Şşt neredesin?
Ana. Evet arkadaşlar, şu sarı anahtarımızı aldık. Şu dolabı ancak sarı anahtarla açabiliriz. Evet, sarı anahtarla şurayı açıyoruz. Açıyoruz. Hadi bakalım. Evet, buradan meşaleler çıktı arkadaşlar. Evet, hatırlıyorsunuz arkadaşlar, buradaki meşaleyi üst katta şeyde kullanacağız. Evet, normal. Aa, Dark Riddle var ya, kendi oyundaki her şeyi Minecraft'ta kendisi yapmış. Evet. Arkadaşlar dışarı çıktık. Polis abla, polis abla. Ya Dark Riddle neler karıştırıyor ya. Sen bir müdahale etsene ya.
Kim? Ne? Ne olmuş?
Ya sen ne yapıyorsun burada ya? Ya.
Kiminle? Nerede? Ne yapmış?
Oo, oo baştan mı anlatayım ben her şeyi ya? İşte lan Dark Riddle. Bana bak. Şişt, burada mısın?
Ee, aa, kapıya gelmiş.
Kafana atlarım senin bak.
He, he, he.
Al sana kafana. Allah.
Aa, kafama atladı gerçekten. Kafama niye atladın sen?
<laughs> Dark Riddle.
Kafama atlama.
Bak burada saf rolünü yapıyor arkadaşlar. Normalde o kadar saf değil, akıllı biraz. Ama bize burada saf tri- triplerine giriyor. O yüzden biz hemen şuradan başımızın çaresine bakalım hemen. Hemen arkadaşlar görevi tamamlamamız lazım şuradan. Evet, şuradaki anahtarı almamız lazım. Asıl anahtar burada arkadaşlar çünkü. Evet. Şifrenin olduğu kapıyı açmanın tek yolu bu anahtarla şuraya gitmek. Evet. Neredeydi? Buradan geçmek zorunda mıyız şu anda? Dur bakayım nereye gitti o? Anam gitmiş. Uzaylı olan gitmiş. Lan gitmemiş, pardon.
Aa, ay!
Anam gitmemiş bu. Oha. Lan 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 şuraya açmamız lazım.
Aa!
Çekil şuradan.
Aa!
Çekil şuradan. Anam burayı nasıl açacağız?
Vurma! Vurma!
Sen vurma, çekil şuradan. Allah, yukarı kaçalım bari. Lan var ya. Sırtımda anahtarla dolaşıyorum abi. Şu en tepeden arkadaşlar. Şu kedili bir tane oda vardı, oraya girmemiz lazım. Bakalım burada nasıl, bizi nasıl bir sürpriz bekliyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım şuraya. Anam gelmiyor. Anam merdivenden çıkamıyor. Merdivenden çıkma özürlü. Gerçekten Dark Riddle merdivenlerden çıkamıyor arkadaşlar galiba. Şuraya bir gir. Anam lan orada birisi. Lan kaç tane Dark Riddle var? Bu ne abi? O kim? Beyaz kıyafetli. Ana.
He, he.
Anam bu da kim? Lan üstünde P J Games yazıyor.
Merhaba, ben P J Games Dark Riddle.
Aa. Lan ben efsane proyum.
Sen kimsin?
P J Games benim.
Sende de P J Games yazıyor.
Çekil şuradan. Evet.
Sana bir tane P J Games olur, on tane değil.
Ya o benim gerçekten. Sen şey yapmışsın. Arkadaşlar camdan çıkmam lazım hemen. Hemen kaç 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 camdan çık. Allah.
Aa, kaçtı.
Evet. Anam. Anam o köşede bekliyor.
Kaçtı. Bekliyorum seni.
Anam. Arkadaşlar neler oluyor? Ya polis abla bir yardımcı ol ya. Bekçi abla ya. Elinde de bir şeyler dolaşıp duruyor. Evet, şuraya inmemiz lazım abi. Şuraya inmemiz lazım. Orada biliyorsunuz bir tane oda var. Asıl şifreyi, bodruma giren asıl şifreyi orada bulacağız. Evet, çatıya çıkalım bakalım. Burada ne var? Burada bir şey yok. Abi yapacak bir şey yok. Şuradan aşağı atlayacağız biraz. Evet. Evet atladık. Evet. Şuraya geldik. Kedili odaya gel. Anam kedi. Lan lan minyam ne yapıyorsun lan? Robot kedi bu arkadaşlar. Saat kedi. Evet bakayım. Gördün mü beni kimse? Evet arkadaşlar. Şu elimizdeki anahtarı bu dolabı açmak için kullanıyoruz. Nereye açıyoruz? Bunu açıyoruz. Heh. Elmas kazma mı? Bunu ne yapacağız? He. O bodrum katının kapısını kıracağız. Vay, demek ki burada farklı bir şey işliyordur, bakalım dur. Bu elmas kazmayı. Abi hep yükseklerden atlıyorum var ya. Enerjim tükeniyor ya. Aa, şuraya bir dalalım mı? Burada ne varmış? Evet bu odayı. Şurada ne var? Evet, Dark Riddle'ın kütüphanesi var.
Evet buradan da nereye gidiyoruz? Ana buradan geçemiyoruz. Şuradan geçelim abi. Geç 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 geç. Atlayacağız abi. Başka çaresi yok ha. Atladık. Lan bu arada Dark Riddle, esas Dark Riddle ortalıkta yok. Biz neyse şu kapıyı hemen açalım abi. Kıralım kapımızı. Hazır mıyız? Abi şurada birisi olmasın. Yok. Hemen şurayı kırıyoruz abi. Hemen kırıyoruz abi. Şifremizi öğrenmemiz lazım. Peki şifre nerede? İnşallah içeridedir. Evet. Tamam. Bakalım burada şifremiz var mı burada? Yok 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 yok. Burada. Nerede abi? Nerede? Bir yerde olması lazım. Şurada. He bunun içerisindeymiş. Tamam. Şifre ne? Hemen öğrenmemiz lazım abi. Şifreyi unutma unutmayacağız. Neymiş? kırk beş yirmi iki. kırk beş yirmi iki unutmayın arkadaşlar. Bu arada yine kapışacağız galiba. Uzaylı olan klonla kesin kapışacağız abi. Yapacak bir şey yok. Evet. Dur bakayım tekrar açayım. Anam kapının önünde bekliyor bekçi.
Ne? Ne yaptın sen? Ne yaptın? Kapıyı niye açıyorsun? Çık buradan!
He, sen çık deyince çıkacağım galiba. kırk beş yirmi iki arkadaşlar, şifreyi unutmayın.
Ben mavi kafa uzaylı!
Çek. Lan sökmez mi?
Saldır!
Lan senin artistlerin bana sökmez. Çekil şuradan bakayım. Şu şifreye girmem lazım. Aha orada birisi var. Anam bodruma giren yerde birisi var. Ulan başka bir tane daha mı Dark Riddle? Yeter ya, kaç tane olacak abi? Olsun biz efsane yapıyoruz arkadaşlar.
Ha ha, yedin mi tokadı? Tokadı yedin mi?
He tokadı yedin mi? Görüşürüz bakalım. Tokadı yedin mi yemedin mi? Dur bakayım abi. Nereye gitti? Lan çekil şuradan. Ana.
Ha!
Ana vallahi. Allah burada da gerçek.
Ee, ee, ne oldu? Ne oldu? Bu gözüm mü morardı?
Enerjimi bütün şeylerimi hepsini düşürdüm ya. Çekil lan şuradan.
U- uzaylıya dedim zaten seni mahvetti değil mi?
Dark Riddle bir sonraki macerada var ya, ben sana buz tabancası, şok tabancası onları bulayım da gör bakalım, böyle beni kovalamak neymiş göreceksin.
Ee, kovalayacağım tabii.
Tipe bak tipe. Tipe bak sen.
Seni kovalayacağım.
Anca anca bu kadar kovalarsın.
He he he.
Çekil şuradan. Çekil önümden, önümden çekil. Lan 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 alamaz. Ulan konuşayım derken var ya neyse. Abi şurayı kapatalım. Hemen bakayım. Uzaylı olan burada mı? Aa benim bütün malzemelerim orada arkadaşlar. Evet şuna. Nereye gitti bu? Anam buradaki gitmiş. Çok güzel. Arkadaşlar fırsat. Anam orada bu. Lan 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 dur beni görmesin. Hemen şifreye girmemiz lazım. Neydi abi şifre? kırk beş yirmi iki. Evet. Açılıyor mu? Açıl, bir şeyler açılıyor. Açıldı. Lan zombi varmış burada. Ulan Allah. Lan bu zombi nereden çıktı? Çabuk çabuk kazmayı al. Gel lan buraya. Gel. Gel bakayım gel. Demek sen oraya saklanıyordun lan. Sen uzaydan mı geldin sen? Abi şuna birkaç darbe vurmamız lazım. Evet evet çabuk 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 çabuk. Evet bodrum kapısını açmayı başardık evet. Minecraft arkadaşlar bir iki başardık ve Dark Riddle'ın şeyini açtık arkadaşlar. Evet evet şuradan şuradan şuradan. İniyoruz aşağıya. Şimdi iniyoruz abi, iniyoruz iniyoruz. Evet Bodrum'a girmeyi başardık. Evet arkadaşlar bildiğiniz Dark Riddle'ın Bodrum'una girdik. Şimdi burada bakalım uzay üstüne doğru bir gidiş. Arkadaşlar burada portal olması lazım biliyorsunuz. Bakalım buraya açabilecek miyiz, açtık. Evet süper oldu arkadaşlar bakalım. Anam burada değişik değişik yaratıklar var ha. Aa aynen var ya. Evet. Evet arkadaşlar portalı bir şekilde bulmamız lazım. Anam aşağıda da zombi falan var. Neyse bunları hallederiz. Bunlar basit şeyler. Evet. Hadi bakalım arkadaşlar. Beğendiniz mi? Dark Riddle Minecraft'a geldi. Hoş geldi. Evet. Onunla maceramız devam etmiyorsunuz arkadaşlar. Mutlaka yorumlara yazın. Evet bir sonraki macerada görüşürüz arkadaşlar. Şuradan hafiften de kaçayım şöyle zombiden. Anan ne oluyor lan? Bir şeyler girip çıkıyor. Evet arkadaşlar görüşürüz. Hoşçakalın.